Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunda daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün Crash Bandicoot'un yeni çıkan oyunu Crash Bandicoot 4 It's About Time isimli oyun oynayacağız arkadaşlar. Eğlence dolu bir oyuna hoş geldiniz diyorum. Lafı fazla uzatmadan şöyle, eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız, oyunu bitirmemi istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi şöyle bir new game diyelim. İsmimiz tabii ki de rtv, R nerede la? R'yi bulabilirsek. Evet, R T'ye geçelim. T'ye geçelim. İlk defa sizlerle beraber oynayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten New Game'i ilk defa dedim. Ve bu oyunda gerçekten çok heyecanlıyım. Ben bu oyunu küçükken çok seviyordum. Gerçekten çok seviyordum. Modern, modern oynayalım. Modern oynayalım. Retro eski zaman olmasın. Evet. Start game deyip başlıyoruz. Bakalım hikayemizde bizleri neler bekliyor. Biz de buna karşı arkadaşlar parkurları geçmeye çalışıyoruz. Burada Aku Aku falan da var. Öncelikle kötü karakterimizi bir öğrenelim. Kötü karakterimiz neredesin lan? Gel bakalım sen. Evet. PlayStation 4'te oynuyorum bu arada arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Abi bu Steam'de var mı falan diyenler oluyor bazen. PlayStation 4'te oynuyoruz. Evet. Aha. Bu kim?
Crash
Neo Cortex X'te arkadaşlar. Bu bizim düşmanımız.
Last, I, the great Neo Cortex, you right where I want you.
Seni gidi Cortex seni. Sen var ya sen. Bittin oğlum. Aha, Crash'i vuruyor değil mi lan?
And now the final blow!
Bırak lan. Vallahi döverim ha. Aa. Oyuncağı dövüyormuş lan. Oyuncağı dövüyormuş. Gerçekten manyak bu adam. Aa, bunun kim olduğunu bilmiyorum. Uka Uka'ymış bunun ismi de. Aa, bunun ismi Aku Aku değil miydi? Uka Uka mı olmuş? Allah Allah.
Going to fail again!
Bakalım.
At least Uka Uka and I are tent to friends.
Şimdi Uka Uka and Prison diyor. Arkadaşlar İngilizcem yetmiyor. İngilizcem yetmiyor.
I listen to your inane ramblings for another decade.
<laughs> Buraları geçelim mi acaba? Bence izleyelim arkadaşlar. Bence izleyelim. Hikayeyi birazcık anlamak için. Aha, ne oldu? Aa, Uka Uka sinirlendi. Bunun ismi Aku Aku'ydu ya. Uka Uka olmuş. Ne oluyor? Bir yere mi gidiyor? Oha, değişik şeyler oluyor şu anda. Ana, uzaya mı gitti lan? Yo.
Is he dead?
Is he dead? Öldü mü diyor. Leave him, onu bırak diyor.
He served his purpose.
Bir şeyler yaptık. Oğlum delik açtım lan. Bunlar uzaydan başka bir zaman diliminden. Evet, oyunumuz başlıyor. Crash Bandicoot 4 It's About Time'a hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bizim oynayacağımız karakterimiz burada. Aa, Uka Uka. Aku Aku. He. Bir Uka Uka var, bir Aku Aku var. He, uyuyor. Kalk lan.
Crash, I fear it's
Kalk lan. İşimiz var, işimiz var. Hadi geçiyorum arkadaşlar buraları. Birazcık eğlenelim. Zaten burada başlıyormuş. <laughs> Hop. Böyle vuruyoruz. Tamam. Şimdi parkurları geçeceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Aa, şapkayı da takalım. Şapkayı da takalım. Şunu da kır, bunu da kır. Çok güzel. Buradan zıpla. Ver şunları bakayım bana. Oğlum bir daha.
Oyun birazcık zor olması lazım arkadaşlar. Şöyle geçelim. Şunun üstüne zıplarsak böyle işini bitiririm. L2 ne oluyor? Ha, L2 yukarıdaki şeyler açıp kapatıyor. Tamam, açık kalsın. Lan! Lan! Oha, az kalsın. Beni yakalıyordu. Az kalsın beni yakalıyordu. Manyak mıdır nedir ya? Şuradan zıpla. Şunu da al. Bunu da al. Çok güzel. Aha, böceklere bu arada takılınca arkadaşlar canımız falan gidiyor. Bunları da toplayınca aha bak TNT var. Hop. Hop. Allah işte öldük ya. İşte öldük. Bir canımız gitti. Bir canımız gitti. Ama halledeceğim bir saniye. Oradaki şeyi anladım. Şurayı da bir indirirsek şunu da indir. Şöyle bir tane vur. Tamam. TNT'ler bombamız hop. Görüşürüz. Şurada bir bomba var yine. Şuradan vurursak alırız. Tamam. Bombalara yakalanmadan gideceğiz. Burası checkpoint. Aa bu kim? Dur. Aku, Aku gel lan. Aku yardım et bana. Aa zehirli örümcekler. Zehirli örümcek. Lan az kalsın yakalanıyordum. Az kalsın yakalanıyordum. Gel bakayım. Seni de geçtim. Tamam. Allah be. Allah'tan Aku Aku vardı arkadaşlar. Yoksa yanmıştım. Geç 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 geç. Tamam. Bombaya takıldım yanlışlıkla orada. Oo paraları ver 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 ver. Elmaları ver. Pardon, para diyorum. Aha. Karşıdaki korkunç dağa gideceğiz arkadaşlar. Karşıdaki korkunç dağa gideceğiz. Anam arkadan birileri kovalıyor beni. Kaç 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 kaç. Koş oğlum. Aha. Aha sarmaşın üstünde gidiyorum. Sarmaşın üstünde gidiyorum. Zıplayabiliyoruz. Tamam. Zıpla. Al paraları, al paraları. Oo borular falan öttürülüyor iyice. Bunu da al. Bunu da al. Al paraları, al al al. Ne var ne yok. Ne var ne yok. Hiçbirini kaçırma. Gerçi şeftali bunlar galiba. Paralar diyorum ama. Tamam geldik. Checkpoint'imizi yapalım. İlk görevimi bitirmek istiyorum. İlk görevde neler var acaba? Oo, bana şey atıyorsun he. Senin ağzını burnunu kırarım böyle. Tamam. Anam. Ana aşağı düşüyorum. Ah. Yanlışlıkla aşağı düştüm ya. Yanlışlıkla aşağı düştüm. Neyse iki hakkımız var. Aa bir dakika şunları bir alalım tekrar. Sen de gel. Şuradaki şeyi de al. Sen de git. Evet. Burası sıkıntılı birazcık. Burası sıkıntılıymış. Heh, onu da indirdik. Tamam. Eğilerek geç. Oğlum ateş etme bana, ateş etme. Gene mi gene öldüm ya. <laughs> Sırtımdan vuruldum, gördünüz mü? Sırtımdan vuruldum bildiğiniz. Oğlum burası niye bu kadar çok zor? Ama oyun gerçekten eğlence dolu ya. Vallahi ben çok eğleniyorum. Sizlerle beraber de bunu paylaşmak istedim. Bir dakika. Heh. Tamam. Şunu da indir. Güzel. Bir kay bakayım. Ateş ateş et, ateş et. Ya, lan oğlum geç şuraya. Ha, aha yakala. Lan, tamam. Oh be. Sakın düşeyim deme. Sakın düşeyim deme. Aa bunlar düşüyor sanırım. Evet. Hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım. Geçtim be. Oh. Oh biraz rahatladım. Birazcık rahatladım. Bu ne? Burası beni nereye götürüyor? Burası beni nereye götürüyor? Aa bonus yeri arkadaşlar. Buradan istediğimiz kadar para alabiliyoruz. Mesela şimdi şuradan şöyle yaparsak hop. İşte bu. Bunu da oğlum buradan yukarıya nasıl çıkacağız ki?
Oh, paralara gel, paralara gel. Bir daha zıpla. Hop. Geldim. Tamam. Hiçbirini kaçırmadık. Hiçbirini kaçırmadık arkadaşlar. Bonus şeftalilerimizi, elmalarımızı, her şeyimizi aldık. 3 tane hakkımız var. Hak topluyoruz bir yandan da zaten. Tamam. Bunları da al. Şunları da indirelim. İlerleyen bölümlerde arkadaşlar bu oyun daha da zevkli olacaktır. Daha oyunun ilk bölümündeyiz. Oyunun ilk bölümündeyiz. Hem gizemli hem eğlenceli. Şu checkpoint'i de al. Tamam. Oo, yaklaştım. Yaklaştım arkadaşlar. Yaklaştım. Şuraya zıpla. Buraya zıpla. Buraya zıpla. Soldakini almayacağım artık. Yapacak bir şey yok. Şunu da al. Bunu da al. Bunu da indir. Oo, tırmanma görevi. Tırmanma görevi. Çok zorlu bir şey bu sanırım. Tamam. Al bakayım sen de şunu. Bir saniye. Buradan ne yapacağız? Hop. Şöyle. Hiç durmadan. Hanım. Oğlum çok iyi geldim buraya kadar. Tamam. Şunu da indir. Şuradaki paraları... Lan bir dakika alamadım. Paralarımı almak istiyorum. Tamam. İndirdik onu da. Hayır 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 hayır. Bir saniye. Şimdi. İşte bu be. Tek attım. Vallahi tek attım. Oradakini de ellemeyeceğim. 93'e 104. 104 tane şey varmış arkadaşlar. Biz 93 tanesini kazandık. İlk bölümü geçtim. İlk bölümü geçtim. Level complete. Ha. İşte bu be. Güzel. Excellent. Güzel. Hazırım ben. Hazırım. Bir sonraki bölümü de oynayalım hemen hızlıca. Eğer bu oyunu bitirmemi istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizlerle beraber seri şeklinde oynarız ve bitiririz. Öncelikle oyuna bir göz atıyorum. Sizler tabii ki de beğenirseniz devam edeceğim oyunlara arkadaşlar. Sizler beğenmezseniz devam etmiyorum zaten. Bunu anlamışsınızdır. İzleyenler bilir. Şimdi nereye gidiyoruz? İkinci bölümde o dağın içine girdim sanırım. Bak ne kadar korkuyor. Ne kadar korkuyor. Gerçekten korkak. Şunu alalım. Burada sarmaşık var. Sarmaşıktan gideceğiz sanırım. Bunu da al. Ha, lan tutsana. Niye tutmadı? Bir kere ha hak yok arkadaşlar. Bir kere ölmüşüm. Sağ üstte kaç kere öldüğümü gösteriyor. Şunu al. Bunları keşke tekrar almasak ya. Al bakayım. Gel lan. Şimdi iyice yaklaşsın, bekleyeceğim arkadaşlar. Hop. Tamam. Hop. Geçtik. İşte bu. Sizi gidi yaratıklar. Oğlum o ne lan öyle? Bunu nasıl indireceğiz? Bunu nasıl indireceğiz? Tamam. Gel bakayım sen. Tamam. Böyle indirecekmişiz. Kolay. Şunu tut. Hop. Geçtik bunu da. Paraları ver, paraları ver, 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 ver. Bunlar bizim için çok önemli.
Yine dev yaratık var orada bir tane. Dev yaratık var. Aa, aşağı geliyor musun sen? Dur bir tane boşa sık. Hop. Tamam indirdik. Gel bakayım. Oha paralara bakın. Bir tane de dev var arkadaşlar. Al bunların hepsini almam lazım. Bunların hepsini almam lazım benim. Ha, devi de al. Çok iyi. Aşağı in. Salla. Düşme sakın. Aha düşüyorlar. Oha aşağıda ruhlar el uzatıyor. Aşağıda ruhlar el uzatıyor arkadaşlar. Şunları da bir alalım. Şuna bir tane vurayım dedim ama olmadı ya. Neyse ona ellemeyeceğim. Hop. Güzel. Gel bakayım. Sarmaşıklardan geçiyoruz. Yetişemedim lan. Oradaki şeyleri almaya yetişemedik. Aa gizli bir kapı sanki bu. Bunları da al. Hop. Anam yakalandım bir şey orada. Gel bakayım sen. Gel. Senin kafanı kırarım. Şu ana kadar gayet iyi gidiyorum. Gayet. Oh mantarları bir şey oluyor. Şimdi bak buna bir şey oluyor. Hemen tam zamanında atladım vallahi. Aa bonus yeri. Bonus yeri. Bonus paralarımızı alalım. Bonus paralar önemli arkadaşlar. Tamam. Oğlum çok iyi ya. Allah yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Bunu basılı tut. Ha. Oha böyle bir şey varmış. Bak bunu yeni öğreniyorum. Tamam kupamızı da kazandık zaten. Patlama. Buradan sonrasını böyle gideceğiz artık. Bonusumuz bu kadar. Bonusumuz bu kadar. Şöyle bir şey yapsak. Allah belanı öldük ya. Öldük ya. Neyse bonus istemiyorum. Bonus istemiyorum. Hop. Lan oğlum sakın. Ah yine gittim. Yine gittim. Dur. Bir dakika. Şimdi. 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 Güzel. Geçtik. Geçtik. Dur. Tamam onu da aldım. Aha labirent. Labirent arkadaşlar. Şimdi. Burayı nasıl geçebiliriz? Burası patladıktan sonra bir sol, bir sağ. Önce şöyle gidelim. Evet gittim. Öyle. <laughs> Ya çok çok şey oldum şu an. Bir dakika. Geçeceğim. Geçeceğim. Gel bakalım. Şimdi tekrar yan. Tamam. Tamam. Allah'ım nasıl geçeceğiz burayı? Bir saniye. Burası çok zor. Ben burada 10 kere ölürüm ya. 10 kere ölürüm ki ben burada. Abi yanlış oldu. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Bu sefer hallediyorum arkadaşlar. Birazcık anladım galiba olayı. Birazcık anladım. Hop. Zaten havada duruyoruz. İşte bu be. İşte bu be. Çok iyi. Bu kim? Sen kimsin? Ana ne kadar güzel. Aa, bu bizim tanıdıklardan Emor değil mi? <laughs> Aa tuzakmış. Aşağı düştüm. Tuzakmış, aşağı düştüm arkadaşlar. Lan bana tuzak mı kurdun? Söyle bakayım. Ana bir şey. Oha dev yaratık. Dev yaratık.
Korktu lan bu da. Kaç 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 kaç. Aa, kaçmamız lazım. Şimdi kaçacağız arkadaşlar. Dev yaratıktan kaçıyoruz. Allah, bırak beni. Bırak beni. Al şunları, al şunları, al şunları. Topla topla. Allah, elmas var, elmas. Lan elması alamadım ya. Elması alamadım. Sonradan gördüm elması. Dur dur, o elması alacağım arkadaşlar. O elması orada bırakamam. Hemen ilerliyoruz. Şunu elması al. Elması aldık. Bir tane kaldı orada ama. Sıkıntı yok. Zıpla. Böyleyken oynaması da daha zor. Şunu da al. Bunu da al. Tamam. Geliyor. Vallahi arkadan dev geliyor. Arkadan dev geliyor. Bunu da al. Aha, yırttın mı? Checkpoint oldu. Yo, yırtamadık. Ben Allah altından geçecektik. Yanlış oldu. Zıpladım. Geçtik. Şunları da hallet. Güzel. Geç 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 geç. Hallet hallet. Aha geliyor, dev yaratık geliyor. Dev yaratık geliyor. Lan bırak beni. Aha ip varmış. Oh be. Bayağı iyi geçtim. Bayağı iyi geçtim arkadaşlar. Şunu da al. Tamam. La bir sal beni, bir sal beni dev yaratık. Oha. Geliyor manyak. Geliyor manyak. Şunları da indir. Tamam. Oha, ağzını açtı, ağzını açtı. Yırttın mı? Oh be. Bu bölümü de bitirdik arkadaşlar. Vallahi bu bölümü de bitirdik. Level complete. Level complete be. İşte bu. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan videoya tıklayıp sonra çok güzel videolar. Eğer devamını gelmek istiyorsanız tabii ki de ne yapıyorsunuz? Aşağıya like, yorum yazıyorsunuz. Aha dev yaratık hala bizi kovalıyor gördüğünüz gibi. Bu oyunu bitirebiliriz arkadaşlar isterseniz. Koşa koşa. Aa, sevgilisinin yanına geldik lan. Vallahi sevgilisinin yanına geldik. Merhaba. <laughs> Merhaba. Neyse buraya da geçelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.